Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım yine. Çanta yapmaya devam ediyorum. Bu sefer ilk kez kağıt ip kullanarak bir çanta yapacağım. E, elimde daha önceden almış olduğum kağıt ipim vardı. Sarı renkte gördüğünüz gibi. E, bu kağıt iple ördüm çantamı. üç buçuk milimetre tığ kullandım. Makasım ve iğnem var. Şu aralardaki dikiş kısımlarını ve sap kısmını dikmeyi iğnemle yaptım. Bunun dışında örgüsü çok basit, düz bir örgü zaten. Ee, sizlere videoda küçük bir parçadan e, göstereceğim. Siz kendiniz büyüteceksiniz, çanta boyutuna getireceksiniz. Bunu zaten sizlere anlatıyor olacağım. Eğer malzemeleriniz hazırsa, siz de hazırsanız hemen yapımına geçelim. İpimi aldım, yine şöyle bir hareketli ilmek oluşturuyorum. Kağıt ip olduğu için örmesi biraz zor. Bu arada benim de ilk denemem olacak. Ee, şimdi e, öncelikle başlamadan şöyle söyleyeyim sizlere. Çantam için boyutu ayrı. Ben videoda sizlere küçük bir versiyonunu göstereceğim. Uzun olmaması için. Ama değişen bir şey yok. Onu da anlatırken anlayacaksınız. Şimdi e, çantamı yapmak için ben öncelikle elli dört zincir çekerek başlayacağım. Ama burada sizlere göstereceğim için on zincirle başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Şu an elli dört zincirimin olduğunu varsayın burada. Bu elli dördüncü zincirim. Burada üç zincir daha çekiyorum üstüne. bir, iki, üç. Bu üç zincirin amacı da bunun bir trabzan sayılması. Şimdi benim bir trabzanım oldu. İpimi doladım. Bakın şu tuttuğum onuncuya, yani orada elli dördüncüye de batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir öncekine batıyorum. Mantığını anlatacağım yine yaptığım sayılara uyarlayarak. Şimdi ilk ilmeğime kadar e, bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Hepsine birer tane ikili trabzan yaparak ilerliyorum. İlk sıram için bu şekilde. Şöyle son iki tane kaldı. Kağıt iple hızlı öremediğim için bu şekilde küçük bir parçadan anlatmak istedim.
Şimdi e, burada mantığını şöyle anlatayım. Normalde dediğim gibi ben elli dört zincirle başlayacaktım. Daha sonra yine şu üç zincir çekerek bunu bir trabzan sayacaktım. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ben ne yaptım? onla başladım. Sayıyorum kaç tane trabzanım var bu üç zincirimde e, sayarsam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani elli dört zincirle başladığımda da burada toplamda elli beş tane ikili trabzanım olacak benim ilk sıramda. Sonra dört zincir çekerek yukarı çıkıyorum ve çeviriyorum. Buradan sonraki kısımda e, ikinci sıram boşluklu şekilde ilerleyecek. Burada da ne yapıyorum? İpimi doladım. E, normalde buradaki üç zincirim bir e, ikili trabzan, dördüncü zincirimde aradaki bir zincir boşluğum. Çünkü burada aralara bir zincir yapacağız. Ondan sonra göstereyim. Ee, burada şöyle yapıyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. Bakın bunun üstünde bu trabzanım var. Bu üç zincir kısmı. Bunu atladım. İkinciye geldim. Buraya batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. İşte az önceki bahsettiğim bir zincir bu. üç zincirim bir trabzan. Şu dördüncü zincirim aradaki bir zincir boşluğu. Trabzan yaptım. Bir zincir boşluğumu verdim. Atladım. İkinciye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yine bir zincir çektim, bir atladım. İkinciye batıyorum, bir tane ikili trabzan. Bir zincir çektim, doladım, bir atladım ikinciye. İkili trabzan. Son kısma geldim. Burada yine bir zincirimi çektim. Şu baştaki üç zincir çekmiş olduğum, artık trabzan sayıyoruz biliyorsunuz. Bunun üzerine batacağım. Bakın şunu atlıyorum. Buradaki yani e, orada çekmiş olduğumuz üçüncü zinciri buluyorum ve ona batıyorum. Tığımız silikonu ne yazık ki dönüyor. O yüzden burada bu kadar zorlanıyorum. Şöyle çıktığı için. Hı. Bu zincirime battıktan sonra buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Şöyle de göstereyim yine. on bir tane vardı. Üzerinde bakın beş tane kutucuk oluştu. Ee, bizim normalde çantamızda da elli beş tane vardı biliyorsunuz. yirmi yedi tane bu kutucuklardan oluşmuş olması gerekiyor çantamızın e, asıl versiyonu için diyeyim. Şimdi bundan sonra aslında benzer ilerleyecek. Orayı da ben sizlere şöyle göstereceğim. Buradan sonraki kısımda üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Normalde zaten hep üç zincir ama dediğim gibi şurada dört zincire çekme sebebim o bir zincirin bu boşluktaki zincir, şuradaki zincirlerden sayılmasıydı.
üç zincirle çek, e, çıktım yukarı. Şimdi yine bu şekilde düz sıramı oluşturacağım. Yani yine burada on bir trabzanım olacak. Orada da elli beş. Şimdi ilki zaten burada. Boşluğa batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım, tekrar boşluğa batıyorum. Bir boşluğa bir trabzan tepesine, bir boşluğa bir trabzan tepesine olacak şekilde az önce atladığımız yerleri burada tekrardan doldurarak ilerleyeceğim. Hemen gösterelim. Mantık otursun. Büyük halini de yine göstereceğim sizlere. Bu şekilde bakın, boşluğa battım. Şimdi trabzan tepesine batıyorum. Geliyorum tekrardan boşluğa batıyorum. Burada trabzan tepesine, boşluğa. Buraya geldiğimde yine bu zincirime geldim bakın. Burada yine üçüncü zincirimin tepesine geliyorum. Ve buraya trabzanımı yaptım bakın. Şimdi hemen göstereyim yine sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane trabzan. Alt sıramın aynısını burada da oluşturmuş oldum. Üst sırada da aynı işlemi yapacağım. Son kez çıkışını göstereyim, bir daha göstermeyeceğim. Bu sırama yine dört tane zincir çekerek çıkıyorum. Şu boşluklu sıralara dört zincirle, düz sıralara üç zincirle çıkıyoruz. Çevirdim. Bu bir zincirim boşluk zincirim demiştim. Bunu atlıyorum. İkincisine geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yine arada bir zincir çektim. Doladım. Bir atlıyorum. İkincisine trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine burada ikincisine trabzan. Bu şekilde ikinci sıranın aynısı şeklinde ilerliyor. Devamını göstermiyorum. Ee, böyle bir parça oluşturacağız. Dediğim gibi şurası toplamda elli beş e, trabzandan oluşan. Şimdi ben arka tarafta e, bunun normal halini ördüm. Yapacağım çanta boyutunu sizlere hemen onu göstereyim. Yani kadraja sığmayacağı için katlayarak gösteriyorum. Sıra sayısını söyleyeceğim size. Bakın e, şu elli beş trabzanımın olduğu kısım. Şuraları toplam boyu bu şekilde oluyor.
Kaç sıra ördün derseniz de toplamda altmış bir sıra örüyorum. Bunu da nasıl sayıyoruz? Şu dolu olan sıram birinci sıraysa bu boşlukta iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde sayıyorum. Toplamda altmış bir sıra bu şekilde öreceğim. Ve çantamın, e, ana kısmı hazır. Evet, şimdi çantamızı nasıl katlayacağız onu göstereceğim sizlere. Bakın şöyle bir köşem burada gördüğünüz gibi. Şu sağdaki ucu alıyorum. Bakın bu şekilde. Şu bitirdiğim uzun kesmiştim ipimi dikeceğim diye. Şu şekilde katlıyorum. Bakın şurayı düzgün tutalım. Bu şekilde üçgen olacak şekilde katladım. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bu köşemi bu şekilde katlı bıraktım. Hemen alt kısmını çekiyorum şöyle çantamın. Burada da bakın yine iki ucum var. Bu sefer sağdaki değil soldaki ucumu alıp bu şekilde katlıyorum. Burayı da böyle bir üçgen yapıyorum. Ters taraftan yani. Şimdi size bunu şöyle kadrajda gösterebilir miyim? Bakın bir ucu bu şekilde üçgen, devamı da bu şekilde üçgen. Şöyle koysam anlaşılır olabilir sanırım. Şöyle elimle de düzelteceğim biraz. Hani üçgenleri tam düzgün olsun dikiş için. Gördüğünüz gibi bir ucum burada, bir ucum burada kaldı. Şu ortasını da katlayacağız. Şimdi bunu nasıl katlayacağız onu göstereceğim. Şuradaki ucumu tutuyorum bakın. Bu üçgenimin ucunu şu uçtan getiriyorum. İpi çekeyim daha rahat olsun. Bakın şurasını tam köşe olacak şekilde birleştirdim. Bunu birleştirdiğimde şu an ters hali tabii. Şöyle bunu çeviriyorum. Bu şekilde bir, şöyle yan da gösterebilirim aslında. Bu şekilde bir çantam olacak. Burası da benim çantamın orta kısmı olacak. Gördüğünüz gibi çantamın şekli bu şekilde. Şimdi bunu dikeceğim. Şurayı ben bilerek biraz uzun bıraktım dikiş işlemim için. Önce bu tarafı dikmek istiyorum. Şöyle bir ters çevireceğim öncelikle çantamı. Düzeltmelerinizi yapabilirsiniz. Şöyle.
Buraları tam denk gelecek çünkü. Tam denk gelecekten kastım da şöyle. Şu boşluklar boşluk sıralarıyla karşılıklı gelecek. Hani düzgün birleştirdiğinizde böyle görünecek, zaten görünmek zorunda. Hani o yüzden çevirirken falan bir hata olmuşsa diye söyledim. Şimdi gördüğünüz gibi burası son kısmı şuradan birleşecek. Burası benim tam olarak köşem olacak. Birleştirirken de şimdi burada ipimi bıraktığımı söyledim sizlere. Şurası bakın benim boşluk kısmı. Öncelikle burayı birleştireceğim. Arkadaki kısım için ayrı bir ip kullanacağım ama değişen bir şey olmayacak. Şimdi hemen şuradan ipimi geçirmek istiyorum. Ve dikiş işlemi için şöyle birazcık çantamı çevireceğim. Burada biraz tekrar yakınlaştıracağım. Kadrajımı ayarlayıp geliyorum. Bakın şurada zaten bitirdiğim nokta dediğim gibi tam şu hizaya gelecek. Hemen karşıdaki aynı hizadan iğnemi geçiriyorum. Şöyle burayı birleştiriyorum. Klasik dikiş işlemi yapacağım burada aslında. De, hani e, çok e, farklı bir işlem uygulamayacağım. Şöyle trabzan arasından bir tane geçirelim. Şuradaki ilmekten geçirelim. Yani karşılıklı batabildiğiniz yerlerden hizayı bozmayacak şekilde batarak dikmeniz gerekiyor. Şöyle de sıkılayarak giderseniz hani daha sağlam olsun. Boşluğuma geldim. Bakın boşluktan da geçireyim. Böyle tutarak tutarak gideceğim. Şimdi bu yine benim aynı hizam. Batırdım, dikiyorum, sıkılaştırdım. Geldim şu karşı ilmekten. Şöyle de nasıl olduğunu da nasıl göründüğünü de göstereyim. Geldim buradan batıyorum. Karşılıklı ilmeklerden görebildiğiniz yerlerden birleştirerek gidin. Zaten hani ipten dolayı da çok böyle dikiş yeri belli olmayacak. Zaten e, şey kağıt ip olduğu için Dikişte böyle hani muazzam bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten o kadar da hata da yapsanız yani hatayı o kadar gösterecek bir ip değil. Hatta hiç <laughs> gösterecek bir ip değil. O yüzden bu dikiş kısmından korkmaya gerek yok. Sadece göz kararı karşı ilmeklere batmak yeterli. Uzun uzadıya göstermeyeceğim. O yüzden buraya şu diktiğim yere kadarki kısmı göstereyim. Buradan şu uca kadar geleceğim. Burada da artık düğümümü atıp ipimi koparacağım. Şu ucu görüyorsunuz mu? Bakayım. Evet, görünüyor şu an. Bakın diktikten sonra da bu şekilde gayet de düzgün duruyor. Yani dikiş işleminin nasıl olduğu belli olmuyor zaten. Bu şekilde bunu dikeceğim. Sonrasında da arka tarafını da göstereyim. Orayı hani sadece sonradan ip geçireceğim. Böyle bıraktığım bir ip olmadığı için. O kısımları göstermeyeceğim için şu an size hemen nereye dikeceğinizi söyleyeyim. Bunu ters çevirdiğinizde burada bakın yine şuradaki ucum dikişsiz olacak. Ortadan buradaki köşeye kadarki kısmı. Bunu da yine aynı şekilde böyle hizalı olarak tutacağım bakın. İsterseniz ipi bu köşeden geçirip başlayın. İsterseniz az önceki yaptığımız gibi şuraya ip takın. Bu şekilde gelebilirsiniz. Bu tarafı da diktikten sonra çantamın ana kısmı hazır olacak. Arka tarafta ben dikiş kısmını bitirip geleceğim. Sonrasında sizlerle çantamızın sapını yapacağız. Çantamızın sapıyla devam edeceğiz dedim ama çantamızın ağzını da bir sıra dolanacağız. Bunu söylemeyi unutmuşum. Önce burayı gösterelim, sonra saplara geçelim. Şimdi hemen yine ben dışarıda hareketli ilmeğimi bir oluşturayım. Şurada bakın çantamın hemen orta noktasından bunu takıyorum. Bu şekilde ortasından taktım. Daha sonra etrafını nasıl dolaşacağım? Şimdi ilk olarak bu boşluklu kısımlara geldik. Buraya batıyorum. Bir sık iğne, bir tane daha batıyorum, bir sık iğne. Buraya iki tane sık iğne yaptım. Şöyle biraz çevirirsem. Hı. Sonra buradaki e, düz trabzan sırasının olduğu kısma geldim. Burada da yine iki tane sık iğne yapacağım bu boşluğa. Bunlar böyle biraz daha açılacak tabii, şu an örerken sıkı görünüyor. Bu boşluğa geliyorum. Buraya yine iki tane sık iğne. Sonra trabzan sırasına geliyorum. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde her birine ikişer sık iğne yaparak ilerleyeceğim.
E, her, e, hepsi böyle ilerlemeyecek tabii ki çantamın. Orasını da e, şöyle yapacağız. Şimdi ben buradan köşeye kadar bu şekilde gideceğim. Arka tarafta gideyim. Köşeden sonraki kısmı sizlere tekrar anlatmaya devam edeyim. Köşeye geldim bakın. Yine burada boşluk kısmına iki, buraya iki tane sık iğne yaptım. Sonra şu şekilde çevirdiğimizi düşünün. O yüzden bu aynı boşluğa bir tane daha yapıyorum. Yani köşeye aslında üç sık iğne yapmış oldum. İki tanesi bu kenar için, bir tanesi bu kenar için. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi bir e, boşluklu bir dolu kısımda gidiyorduk. Buraya geldiğimizde sadece düz trabzan görüyorsunuz. Bunlarda da ne yapıyoruz? Her trabzanın tepesine birer tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. Yani bir sıra sık iğne kenarı geçmiş gibi düşünün. Şimdi şöyle biraz göstereyim size. Bu kısım iki iki gittiğim kısım, bakın orta noktadan başlamıştım. Gördünüz mü? Biraz daha ağzına, burası ne kadar böyle geniş geniş duruyor. Burası nasıl toparlandı. Bu şekilde bir e, toparlama sağlayacak. Köşeye kadar geldiğimde de buradan bakın döndüm. Burada da yine aynı şekilde aynı sıkılık ama düz olduğu için hepsini birer sık iğne yaparak gidiyorum. Sadece ağzını toparlaması için. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Şöyle çevirip anlatayım. Değişen bir şey yok ama yine de göstereyim. Şimdi bakın buradan döndük. Burada sık iğne sıralarımı yapıyorum gördüğünüz gibi. Geleceğim buradaki çantanın arka taraftaki orta noktasına kadar geleceğim. Buraya geldiğimde ise şu orta kısma da şöyle göstereyim. Bakın şu orta boşluğa da bir tane sık iğne yapacağım. Arka tarafta ipi takmış olduğumuz nokta. Sonra yine buraya iki sık iğne, buraya iki sık iğne, buraya iki, buraya iki. Bu şekilde iki iki gideceğim. Ta ki yine köşe dönüşüme gelene kadar. Döndükten sonraki kısımda da yine buraya bir sık iğne olarak ilerleyeceğim. Ve en son burada başlamış olduğum orta noktama geri döneceğim. Burada da ipimi koparacağım. Ve çantamın gövde kısmını tamamlamış olacağım. Bundan sonra e, sap kısmına artık geçebiliriz. Buraya kadar arka tarafta tamamlayacağım. Döndüğümde birlikte sapı yapalım. Ağız kısmını da bitirdim çantamın. Bakın biraz daha derli toplu duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi sap kısımlarının, daha doğrusu sap kısmının yapımına geçiyorum. Bunun için de şöyle bir köşesinden başlayacağım çantamın. Hangi köşesi olduğu önemsiz. Hemen şöyle dışarıda ilmeğimi oluşturup takayım. Daha sonra başlayalım. Bakın çantamın köşesini aldım.
üç, üç, altı tane ilmek alıyorum şu köşe noktasından. Bakın bir, iki, üç sağda, bir, iki, üç solda. Hemen şöyle sağ kısımdan başlayacağım. Buraya o yüzden ipimi hemen bir takayım. Bu taktığım kısmı saymayın. Şimdi bu bulunduğum yere bakın, bir tane sık iğne yapıyorum. Şurayı biraz daha sıkalayım da ilmek gibi görünmesin, kafa karıştırmasın. Hı. Bir sık iğne yaptım. Yan tarafa geldim. İkinci sık iğnem. Üçüncü sık iğnem. Sağ kenarım bitti. Yani bu şekilde sayabiliriz. Şimdi devam ediyorum. Dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğne. Altı tane sık, sık iğne yaparak askım için e, ilk sıramı oluşturmuş oldum. Şöyle bakın. Düğümü saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum ve çevireceğim. Şöyle çantam büyük olduğu için bir saniye şöyle çevireyim, daha net görünsün. Örgümü çevirdim. Şunu da şimdilik şu aradan geçireyim. Daha sonra kaybedeceğim onu. Elimize takılmasın. İki zincir çektikten sonra bulunduğum ilmeği atlıyorum. Yandaki ilmeğe geldim. Bir sık iğne yaptım. Devam ediyorum yanına. Sık iğnelerimi tamamlıyorum. Daha sonra köşeye geldiğimde, pardon <laughs> ilmeğimi kaçırdım. İki tane daha zincir çekiyorum ve tekrar çevireceğim. Çevirmem biraz zor oluyor, o yüzden burada biraz bekletiyorum, kusura bakmayın. Şöyle tekrar çevirdim bakın. Yine bulunduğum ilmeği atladım. Yan ilmekten itibaren başlıyorum sık iğnelerimi yapmaya. Şu son kısmı da unutmuyorum. Burada iki zincir çekmiştik. Bunun ikinci zincirine yine bir sık iğnemi yapıyorum bakın bu şekilde. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu aynı ilerleyeceğim ama bu son sıramı da göstereyim. Hani oradaki mantığı en azından söylemiş olayım sizlere. Şimdi iki zincirimi çektim. Çeviriyorum.
Çevirdikten sonra bu iki zincirimin bir tanesini sık iğne gibi düşünün. Çünkü bulunduğum ilmeğe batmıyorum ya, bu bir olsun. Sonraki ilmeğe ikinci sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine üçüncüyü, sonrakine dördüncüyü, sonrakine geliyorum beşinciyi ve en son altıncıyı da şuradaki ikinci çekmiş olduğum zincirim var ya, çok sıkı çekmişim, tığım takıldı. Heh. Silikonu çıktığı için biraz problem yaşıyorum. Şöyle sonuncuyu da bu ikinci zincire yapıyorum. Yani iki zincir dışında beş tane sık iğne yapıyorum. Ee, her sıramda bakın iki yaptım. Bundan sonra beş sık iğne yapacağım yine. bir, iki, üç, dört, beşinci de yine şuradaki zincirimin tepesine olacak. İkinci zincirimin tabi. Şöyle geldim. Beşinciyi yaptım. Sonra iki zinciri çekip çevirip aynı şekilde ilerleyeceğim. Bu şekilde bir sap oluşturacağım. Şöyle de bir saniye göstereyim tekrar. Böyle tam köşeden ilerleyen bir sapım olacak. Bu şekilde şöyle. Bunu e, ne kadar öreceğiniz size kalmış. Yani bir otuz otuz beş santim civarı olur diye düşünüyorum. Tabii ki siz yine hani kendi kolunuza denersiniz, biraz örersiniz. Hani bir tutturun iğneyle falan deneyin. O şekilde karar verin sıra sayısına. Bu şekilde sapımın e, örmesini bitirdikten sonra, yani istediğim uzunluğa geldiysem eğer, buraya geleceğim ve aynı mantıkla üç buradan üç buradan yapmıştım ya, bu altı tane e, ilmeği en son kalan burada sırasıyla köşeye gene denk gelen üç sağ üç sola olacak şekilde burada başladığımız gibi buralara birleştireceğim. Tığla da birleştirebilirsiniz ama ben iğneyle birleştireceğim. Bu yüzden burayı göstermeyeceğim. İğneyle birleştirme işlemim şuralardaki dikiş işlemimle aynı ilerliyor çünkü. Bu nedenle burayı tekrardan göstermeyeceğim. Sapımı arka tarafta bu şekilde tamamlayıp ekleyeceğim. Daha sonra çantamın bitmiş haliyle birlikte olacağız. Çantamın sapını da tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi çantamız bu şekilde hazır. Sap kısmını da sizlere şöyle gösterecek olursam, şöyle dikiş yerleri bakın hiç belli değil. Tam orta noktalarından diktim.
Bu şekilde dilerseniz e, şu tam orta noktasına çıt çıt yaparak da kullanabilirsiniz. Boşluklu olduğu için çok bu şekilde e, kullanamazsınız muhtemelen. Yine içerisine e, keselerden alarak kullanabilirsiniz ya da astar dikebilirsiniz, diktirebilirsiniz. Artık orası sizin tercihinize kalmış. Çantamızın yapımı bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın ki videolarımız e, ilk çıktığında ilk sizler haberdar olun bundan. Yaparken takıldığınız yerler olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yine görüşlerinizi de buradan belirtebilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.